Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şiar seni çok uğraştırdık ya. Keşke şöyle yüzlük bir hediye koysaydık. <laughs> Sağ ol, sağ ol. Ali Asaf, Muhammed. Vallahi hedefimize ulaşacağız herhalde. Bir test daha çözeceğiz gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. 42 kişi var yayınımızda. Denizli dedi biri. Gizem Aydın Denizli diyor. Bak yara çeşitleri. Dokular üzerinde çekme etkisiyle meydana gelen yaralanma diyor. Çekme etkisi. Yaraların çeşitleri var. Ezikli, delici, parçalı yaralanmalar. Burada en çok hangisi olur? Evet, parçalı yaralanmalar arkadaşlar. Çekme. Peki şöyle bir soru sorayım. Trafik kazalarında en çok görülen yaralanma aşağıdakilerden hangisidir? Sizce hangisidir daha çok? Trafik kazalarında en çok hangisi oluyor? Evet, Cankız, evet. Aynen arkadaşlar. Ezikli yaralanmalar en çok. Çünkü yani hızın düşük olsa da kafanı gözünü bir yere çarpıyorsun değil mi? Doku bir zedeleniyor. Bir ağzın burnun morarıyor. En çok ezikli yaralanmalar görülür. Evet Şiar teşekkür ederim. Desteğe devam ediyor. Ali Asaf da destek verdi. Şu an %50'yi tamamladık mı? Yok. Ulan 200 koymuşuz ha hedefi de. İyice coştuk biz de. <laughs> Evet arkadaşlar devam.